Siz yaratıldınız. Siz özelsiniz.
Isaac Newton tarafından teorileştirilen dünyanın okyanuslarındaki gelgitlerin yerçekimsel ay çekiminden kaynaklandığı günümüzde yaygın olarak öğretilmekte ve inanılmaktadır. İddiaya göre ayın yerçekimi gelgit kuvveti adı verilen bir şey üretir. Bu da yeryüzünün üzerinde olan suyun yalnızca aya en yakın tarafında değil, aynı zamanda aya en uzak tarafında da şişmesine sebep olur. Ancak küre merkezli sistem hesaplamalarına ve tahminlerine göre ayın çapı sadece iki bin yüz altmış mil ve dünya ise sekiz bin mildir. Bu hesaptan dünyanın seksen yedi kat daha büyük olduğu sonucu ortaya çıkar ve bu nedenle kütle çekimi diye bir şey varsa daha büyük nesne daha küçük olanı kendisine çekmelidir. Tersi değil. Güneş merkezciler dünyanın daha büyük olan yer çekiminin ayı yörüngede tutan şey olduğunu iddia ediyor. E o zaman buna göre ayın çok daha küçük olan yerçekimi kuvveti dünya aydan daha büyük olduğu için dünyanın deniz seviyesindeki yerçekimi kuvvetinin yerini alması imkansız değil midir? Hello to all of you from Turkey. I'm Uğur Ergün. I want to talk about few things that made me a flat earther. There is one thing most flat earthers don't question. This is an overlooked problem with the gravitational pull of the moon. The tides are said to be caused by the gravitational pull of the moon. Our satellite, the moon, is causing such an effect, lifting and lowering the oceans. It's nice, but there is one thing that has been overlooked. Shouldn't the gravity of the moon, which moves the ocean, also pull our atmosphere? This is the first problem. Second problem is the Earth and our satellite that revolves around us, the moon. Why the moon, while the world is stationary, it revolves around us? According to the law of physics, how could this be? Shouldn't they both be spinning? There is no point in talking about the geometry of the world without making this inquiries. Do you think we really know how to question? Ay, dünyanın yerçekimi kuvvetinin katlanarak daha güçlü hale gelmesine rağmen dünya okyanuslarının suyunu en derin noktalarından bir milim bile kaldıracak kadar çekim etkisine sahipse, bahsettikleri yerçekimi teorisine göre kaldırabildiği suyun çekimini aya kadar sürdürmesini önleyecek hiçbir şey yoktur.
Ayrıca ayın hızı ve yolu tek düzedir. Bu nedenle dünyanın gelgitleri üzerinde tek tip bir etki yapmalıdır. Gerçekte ise dünyanın gelgitleri büyük ölçüde değişebiliyor. Örneğin Needle Limanı'nda yükseliş ve düşüş sadece altı fitken sahilden altı yüz mil uzaklıktaki Viera'da yükseliş ve düşüş yirmi altı fit olabiliyor. Sadece bu da değil. Aynı zamanda ayın yerçekimi gerçekten dünya okyanus sularının dışarı çıkmasına neden olan bir gelgit kuvveti oluşturuyorsa, o zaman dünyadaki tüm göller, bataklıklar, havuzlar ve diğer iç sular benzer şekilde etkilenecek ve gelgitler olacaktır. Bu ve diğer problemler Isaac Newton'ın gelgitlerle ilgili açıklamasında yerçekimi teorisinin tatmin edici olmadığını açıkça kabul etmesine neden oldu. Doktor Samuel Rowbotham şöyle yazdı. Böylece denizin gelgitlerinin ayın çekiminden değil, sadece büyük derin sularda yüzen yeryüzünün yükselip alçalmasından kaynaklandığı sonucuna varan saf bir kanıta ulaştık. Büyük denizlerin en dibinde bulunan hareketsiz sular sırayla önce ay tarafından yükseltilip sonra dünya tarafından aşağı çekilseydi böyle hareketsiz kalmaları mümkün olmazdı. Bu gerçeği göz önüne alarak atmosferin yeryüzünde sürekli bir baskısı olduğunu, yeryüzünün sular üzerinde uzanan geniş bir düzlem olduğu gerçeği ile ilişkilendirerek tıpkı atmosferin baskı etkisinde olduğu gibi yeryüzünün de suda zorunlu olarak hafifçe dalgalanması ya da yavaşça yükselip alçalması gerektiği sonucuna ulaştık. Su uzaklaşan kıyıya doğru hareket eder ve sel gelgitini üretir ve direnen okyanus ortamının tepkisiyle yeryüzü yavaş yavaş yükseldiğinde sular çekilir ve gelgit oluşur. Gelgitlerin genel nedeni budur. Gözlenen özellikler ne olursa olsun kanalların, koyların, burunların ve diğer yerel nedenlerin tepkisine kadar takip edebilirler. David Wardlaw Scott şöyle yazdı. Gelgitlerin yüksekliği esas olarak bitişik arazilerin farklı konfigürasyonları nedeniyle büyük ölçüde değişir. Chepstow'da altmış fite, Portishead'de elli fite yükselirken Dublin Körfezi'nde yaklaşık on iki fit ve Wexford'da da sadece beş fite yükselir. Yeryüzünün hafif bir titrek hareketi olduğu, mümkün olduğunca hareket etmeyecek bir şekilde sabitlendiğinde bile su terazisinin hareketinde görülebilir. Ve denizin dalgalanması yazın en sakin gününde demirlemiş bir geminin suyun üzerinde gidip gelmesinden anlaşılabilir. Gelgitlerin bu kadar düzenli olarak etkilenmesinin nedeni muhtemelen şu anki büyük derin sulardaki atmosferik basınçtan olabilir ve hatta belki de merhum Doktor Rowbotham'ın tahmin ettiği gibi ayın kendisi bile atmosferin barometrik basıncını arttırıp azaltması ve dolaylı olarak yeryüzünün sularındaki yükselişini ve alçalışını etkileyebilir. Gelgitler dünyanın tüm sularının değil, birbirine bağlı okyanus sularının bir ürünüdür Ve bu nedenle yukarıdaki ve diğer on dokuzuncu yüzyıl yazarları tarafından belirtildiği gibi büyük derinliklere dayanan yeryüzünün doğal bir dalgalanmasından kaynaklanır. Ya da daha eski kaşiflerin hesaplarına güvenilebilirse daha da büyüleyici bir olasılık ortaya çıkıyor. Tarih boyunca birçok kültür Kuzey Kutbu'nda yer alan ve dünyanın gelgitlerine neden olduğu iddia edilen devasa bir girdap ile çevrili büyük bir mıknatıs taşı dağının bulunduğunu kaydetmiştir. Bu girdap iddiaya göre her altı saatte bir yön değiştiriyor. Okyanus sularını dönüşümlü olarak içeri çekiyor ve dışarı itiyor. Tıpkı dünyanın donanma merkezindeki Gaia'nın nefesi gibi. Günde iki kez nefes alıp veriyor. Eğer bu doğruysa, bu yüksek ve düşük gelgitlerin tutarlı düzenliliğini önerilen diğer teorilerden daha iyi açıklar. Eski İskandinav efsaneleri Virgomir veya The World's Well, yani dünyanın çarkı olarak bilinen devasa şiddetli bir girdabın Kutup Dağı'nı çevrelediğini ve yeraltı kanallarından günde dört kez altı saatlik itme ve çekme döngüleri boyunca dünyanın yükselen ve alçalan gelgitlerine neden olduğunu belirtir. Bu derin uçurumun tarihi kayıtları milattan sonra sekizinci yüzyıl gibi erken bir tarihte bile bulunabilir. Paul the Deacon'ın Historia Langobardorum yani Lombardların Tarihi adlı eserinden bir alıntı. Okyanusun sınırsızca uzandığı kıyıdan çok uzakta olmayan, genellikle okyanusun göbeği dediğimiz dalgaların korkunç bir hızla içeri girip geri döndüğü o çok derin su uçurumudur. Bütün bu kıyılarda olduğu gibi günde iki kez dalgaları içine çekip tekrar dışarı savurduğu söylenir. Bahsettiğimiz girdaba göre gemilerin okların havada uçmasına benzeyecek kadar hızla içeri çekildikleri, çoğu zaman tam da batmak üzereyken ani bir dalga şokuyla içeri çekildikleri hızla tekrar geri geldikleri, bazen de çok korkunç bir yıkımla körfezde kayboldukları ileri sürülmektedir. Milattan sonra bin otuz beşte Frigyalı kaşif Adam of Bremen, yani Bremenli Adam'ın Gesta Hammaburgensis Ecclesia Pontificum, Hamburg Kilisesi Başpiskoposları Tarihi adlı kitabında bu uçurumla ölümcül karşılaşmasını anlatmıştır. Kitaptan alıntı bir bölüm. Birdenbire gözlerle zar zor görülebilen o sakin okyanusun üzerindeki karanlık sisin içine girdiler ve dünyanın gizemli fıskiyesinin altındaki okyanusun akıntısını gördüler. Umutsuzluk içinde sadece ölümü düşünen zavallı denizciler aniden çok şiddetli bir şekilde kaosun içine çekildiler. Buna dipsiz uçurum derler. O kadar derinde hangi rapora göre denizin azalıyor gibi görünen tüm geri akışının emildiği ve sırayla artan dalgalanma olarak yeniden yükseldiği tarif edilebilir.
Denizciler ruhları için Tanrı'nın merhametine yalvarırken denizin geri itişi onları ileriye doğru fırlattı. Böylece Tanrı'nın zamanında yardımıyla ve tüm güçleriyle kürek çekerek gözlerinin önünde yaşadıkları tehlikeden kurtuldular. Brecon Başdikonu ve Kral ikinci. Henry'nin kraliyet katibi Geraldus Cambrensis, yani Gallerli Gerald, bin yüz seksen sekiz tarihli Topographia Hibernica adlı eserinde şöyle yazdı. Adalardan çok uzak olmayan kuzeye doğru denizin kendisini doğanın gizli girintilerine akıtan bir uçurum, her yönden belirli bir dalga akımının olduğu şaşırtıcı bir girdap var. Bir gemi bu yönde geçmek isterse dalgaların gücüne yakalanır, sürüklenir ve kaçma şansı olmadan girdap tarafından emilir. Deniz akıntılarının yanı sıra dünyanın dört farklı bölgesinde rüzgar akımlarının da sabit ilkelerle düzenlendiğinden filozoflar tarafından okyanusta da bu girdaplardan dört adet olduğu varsayılmaktadır. Girdap, anonim bir Norveçli keşişin özellikle ayrıntılı açıklamasını verdiği on ikinci yüzyılın sonlarına ait başka bir çalışma olan Historia Norvegian'da da belirtilmiştir. Kitaptan bir alıntı. Tüm girdapların en büyüğü orada bulunur. En güçlü gemileri yutabilecek güçtedir. İçeri gelgitte onları içine çeker ve dışarı gelgitinde parçalarını kusar. Yeryüzünün kendisinde çok derin bir uçurum ve suyun solunmasıyla ortaya çıktığı söylenen rüzgarları içeren açık ağızlı mağaralarımız var. Bu mağaralar fırtınaların nefesidir. Gerçekten de bu rüzgarlar nefesleriyle denizin sularını yerdeki gizli geçitlerden kendilerine çekerler. O suları uçurumun mahzenlerine kapatırlar ve sonra aynı güçle onları deniz dalgalanmalarına ve su fıskiyelerine dönmelerine neden olarak tekrar dışarı atarlar. Depremler ve lav dediğimiz çeşitli buhar ve yangınlar da meydana getirirler. Çünkü toprağın yanaklarında tutulan rüzgarın nefesi patlamak için bastırdığında dünyanın temelini korkunç bir kükreme ile sallar ve titremeye zorlar. Böylece rüzgarın nefesi dünyanın iç kısmında ateşle mücadele ettiğinde okyanusun ortasında bile derinlikler çatlar, dumanlar ve kükürtlü alevler ortaya çıkar. bin beş yüz sekizde haritacı Johannes Ruysch, Kutup Dağı ve girdap içeren bir dünya haritası yayınladı. Arktik kutbunun altında otuz üç Alman mili çapında yüksek bir manyetik kaya var. Sanki su bir vazodan aşağıya, aşağıdaki dört ağıza boşaltılıyormuş gibi dalgalanan bir deniz bu kayayı çevreliyor.
Daha sonra bin beş yüz doksan beşte tarihin en tanınmış harita yapımcısı Gerardus Mercator, Kutup Dağı ve onu çevreleyen girdabı içeren Septentrionalis Terrarum Descriptio tanımını aşağıdaki yazıyla birlikte ayrıntılı olarak yayınladı. Yazıdan bir alıntı. Uzak yerlerden gelen deniz dalgalarının sanki bir kanalla oraya getirilmiş gibi her yönden birleşip bir araya geldiği, doğanın bu gizemli uçurumlarına döküldüğü denizde korkunç bir boşluk. Oradan bir gemi geçerse dalgaların o güçlü şiddetine yakalanır ve içeri çekilir ki bu aç kuvvet bir daha asla görünmemek üzere onu hemen yutar. Ardından Mercator'dan Kraliçe birinci Elizabeth'in danışmanı John Dee'ye hitaben yazılmış ve günümüze kadar ulaşan bir mektup daha fazla ayrıntı sağlar. Mektuptan kısa bir alıntı. Dört ülkenin ortasında kuzeyi bölen dört denizin bir huniden dökülüyormuşçasına aşağı aktığı devasa bir girdap var. Kutbun her tarafında dört derece, yani toplamda sekiz derece genişliğinde. on yedinci yüzyılın ortalarına kadar Kutup Dağı ve onu çevreleyen girdap haritacılık ve kozmografide görünmeye devam etti. Linschoten'ın bin beş yüz doksan beş haritasına, bin beş yüz doksan dokuza ait The Ortelus'a, bin altı yüz sekizin Quads Festivalis coğrafi haritasına, Hondius'un bin altı yüz on dokuz haritasına, bin altı yüz yirmi beşin Satin Alma haritasına ve Hallens bin altı yüz elli dokuz kozmografisine dahil edildi. Onlar hakkında şöyle yazdı. Arktik kutbunun altında pusulada yaklaşık otuz üç fersah harika yükseklikte siyah bir kaya olduğu söyleniyor. Bitişik arazi deniz tarafından dört büyük adaya bölünür. Çünkü okyanus onu şiddetle kırarak suları nihayet kuzeydeki çukura doğru taşıyan dört boğaz ya da şiddetli girdap yaratır. Sitik okyanus tarafından yapılan kanal ya da girdap beş girişe sahiptir. Düz geçişi ve şiddetli hızı nedeniyle asla donmaz. Diğeri ise Grönland'ın arkasında otuz yedi fersah uzunluğunda üç koya sahiptir ve yılda üç ay donmuş halde kalır. Oxford'un bir bilgini bu dört kanalın sonunda yutulacakları bir çukura doğru şiddetli bir şekilde aktığını bildirdi. Hiçbir gemiyi bu akıntıya karşı durduracak kadar güçlü bir fırtına rüzgarı olamaz ve yine de asla bir yel değirmenini uçuracak kadar güçlü bir rüzgar yoktur. Yani özetle ayın yer çekiminden kaynaklanan dünya gelgitlerinin hakim modern açıklaması yetersiz çekim gücü de dahil olmak üzere birçok nedenden dolayı kanıtlanabilir şekilde yanlıştır.
Gelgitlerin tek düze olmaması, okyanus ve bağlı denizler haricindeki tüm diğer iç su kütlelerinde gelgit olmamasının gerçek nedenleri belki de Doktor Samuel Rowbottom'un önerdiği gibi dünyanın büyük derin sularda doğal yumuşak dalgalanması olabilir. Ancak bu basit açıklama tek başına altı saatte bir yükselen ve düşen gelgitlerin mükemmel düzenliliğine bir cevap sağlayamaz. Bu eski kaşifleri ve haritacıları hesaba katmak, kutbun çok altında dünyanın tüm okyanus sularını devasa yeraltı mağaraları aracılığıyla itip çeken çok daha büyüleyici bir sistem olasılığını sunuyor. Ki bu fikre de güçlü bir güven veren ikinci derece modern kanıtlar var. Norveç'teki Arktik çemberin hemen kuzeyinde yer alan dünyanın bilinen en büyük girdabı Saltstraumen olarak adlandırılır. üç kilometre uzunluğundaki Saltstraumen'ın yüz elli metre genişliğindeki boğazından saniyede on metre hıza ulaşan dört yüz milyon metreküp su geçmektedir. Videonun başında anlattığımız Virgo Mire, İskandinav efsanelerindekine benzer şekilde bu kuzey girdabı değişen gelgitlerle birlikte her altı saatte bir günde tam olarak dört kez yükselir. Aslında dünyadaki doğal olarak oluşan girdapların çoğunluğu Japonya'daki ünlü Naruto girdapları da dahil olmak üzere gelgitler değiştikçe her altı saatte bir günde dört kez oluşur. Eğer eski efsaneler doğruysa bu aynı zamanda Kuzey Kutbu'nda neden direkt uçuş yapılmadığının ve yelken kısıtlamaları bulunduğunun açıklamasıdır. Hatta Rodney Clough gibi kaşiflerin neden Kuzey Kutup bölgesini bağımsız olarak keşfetmeye çalışırken Rus askeri gemileri tarafından silah zoruyla geri çevrildiğini de potansiyel olarak açıklıyor. Bugünlerde bu dünya çukuru modern haritalardan neredeyse tamamen kayboldu. Ama şu anda tam gaz yükselen düz dünya hakikat dalgasıyla birlikte daha açıklayıcı ifşaların geleceği kesindir.